Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bilinç ve bilinçaltı hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi bilincimiz sadece bütün beynimizin, zihnimizin belki yüzde biri, yüzde beşi arasında, belki daha da küçük bir e, zihin, beyin kullanımı var bilincimizin. Ama bu yüzden de bilinçaltı aslında bizi fark etmediğimizden çok etkiliyor hayatımızda. Özellikle duygusal dönemlerde, kararlarda acayip etkiliyor. İnsanlar sanıyor ki verdiğimiz bütün kararlar, e, verdiğimiz bütün tepkiler, duygular hepsi bilinçli yapılan eylemler. Bu yanlıştır. Niye? Çünkü bilinçaltınızda aslında doğduğunuzdan beri programlandığınız program yatar. Bilinçaltınız da neredeyse yüzde doksan beş şekilde çalıştığı için zihninde aslında sandığından çok daha fazla yönetimi vardır üzerinde. Özellikle böyle herhangi bir rastgele bir düşüncenin aklına bir anda gelmesi tamamen bilinçaltının işidir. O asla bilincin işi olamaz. Bilincin işi, asıl işi o bir sürü rastgele gelen fikirlerden, düşüncelerden hangisini üzerine, hangisinin üzerine düşüneceğini, hangisinin üzerine e, bir eylem gerçekleştireceğini seçmektir. Bil-, bilincin aslında görevi budur ama insanlar bütün o düşünceler bilinçli bir şekilde geliyor zannediyor. Bu da bazen bu da e, bazılarını e, depresyona götürebiliyor. Ben de eskiden depresyondayken öyleydim. Abi düşünüyordum yani. Yani benim aklıma niye böyle şeyler geliyor? Çok saçma salak şeyler geliyor. Niye böyle? Nasıl olabilir yani? Eskiden hiç böyle şeyler aklıma gelmezdi. Masumluğumu kaybettim mi acaba çocukluktan ki diye düşünmeye başlıyordum. Ama bu aslında bilinçaltına Şey, e, etrafımızdaki her şeyin programlanması, veri geliyor sürekli. Gözünü açtın, kulağından duydun, kokladın burnundan, ağzından tattın, herhangi her türlü duyu organının ver, aldığı veri bilinçaltına veri olarak gidiyor ve orada bir RAM, bilgisayar RAM'inde kalır gibi kalıyor. Ama bu yüzden de işte rastgele birden çıkabiliyor o şey. Ama bir e, düşünce şekli hakkında ne kadar uzun düşünürsen o biraz o düşünce şekli daha da kalıcı olmaya başlar bilinçaltındaki programda. Bu yüzden de aklına sürekli öyle ona benzer düşünceler gelir. Sen de zannedersin ki bu bilinçlidir. Mesela sürekli video oyunu oynamaya başlarsın. Bütün duyu organların değil de neyse işte gözün falan o video oyununu görmeye, duymaya başlar kulağın. Ondan sonra sürekli video oyunu aklına gelir gün boyunca. Ondan sonra bu yani pozitif şeyler için bile geçerli. Mesela diyelim okulda yaz okuluna gittin diyelim. Yaz okulunda sadece matematik öğretiyorlar diyelim. E o zaman aklına hep matematik gelir. Tarih gelmez, Türkçe gelmez, fizik gelmez, bilmem ne gelmez. O yaz boyunca aklına hep matematik takılır, onun hakkında düşünürsün yani. Yani düşünürsün dediğim bilincin, bilinçaltın seni düşündürür o konu hakkında. Ama işte böyle hayatının kötü anlarında, kötü dönemlerinde depresyona falan düşmemek istiyorsan bunu bilmen lazım. Düşüncelerinin yüzde doksan dokuzu bilinçaltından rastgele olarak geliyor. Bilinçaltı öyle bir şey ki belki hiç bilmediğin bir şey hakkında bile düşünce getirebilir. Hiç daha önce hiç görmediğin, koklamadığın, duymadığın, tatmadığın, yani altıncı hissini bile hissetmediği belki. Bilinçaltı öyle bir şey. Onun hakkında bile düşünce getirebilir ki çoğumuzun çoğumuz böyle anıları rüyalarında yaşamıştır. Ki rüyalar acayip açıklanması zor bir konu. Daha açıklanamadı. Nasıl oluyor, nasıl ediyor.
Ondan sonra işte depresyona falan düşmemek istiyorsan veya kurtulmak istiyorsan bunu bil. Bilinçaltı seni yönetiyor depresyonda. Bil, bu arada aslında bilin, e, zihninizde bir bölüm daha var. Psikolojik ol- e, bir bölüm. Bir tane psikolog var. Okuduğum e, yazılarını. Ta bin sekiz yüzlerden bin dokuz yüzlere kadar yaşamış galiba. Adı Carl Gustav Jung. Bahsettiği şu ki e, bilinçaltımızda gölge diye adlandırdığı bir kısım var. Orası bizim psikolojik olarak bastırılmış yönlerimiz. Yani orası herkeste var. Doğal bir yer. Ama orası gerçekten o gölge bölgesi gerçekten böyle yani seni ele geçirirse çok kötü, yani dünyaya her türlü zararın olur diyeyim. İşte de, bazılarında depresyonda gölge de şey yapıyor. Yani gölge aslında belki her gün şey her gün e, beynimize e, beynimizde bir eylem yapmaya çalışıyor. Onun amacı yani beynimizi ele geçirmek değil ama izin verirsek olur. Ama yine de tehlikeli. O yüzden böyle sorunları çözmek için bilinç, bilinçaltının seni yön, yönetmesine izin verme. Bilinçaltı sadece rastgele düşünceler e, çıkarıyor beynine, zihnine. Senin görevin o düşüncelerden doğru olanı seçip onun üzerine eylemlerini uygulamak ya da onun üzerine daha çok düşünmek. Bu mesela bir normal şöyle not defteri alarak da kayıt defteri, günlük gibi şeyler yazabilirsin, tutabilirsiniz. Bence her gün yapılması gereken bir aktivite bu. Şimdi bunu yaparsınız. Mesela e, her gün yaparsanız, her gün ne düşünüyorsanız, yani aslında sadece kalemi alıyorsun, not defterine başlıyorsun yazmaya, ne düşünüyorsan onu yazıyorsun. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şimdi demiştim ya RAM gibi çalışıyor. Bilgisayarın RAM'i gibi. Böyle yapınca o düşünce artık beyninin böyle hard, o düşünceleri beyninin hard disk tarafına alacak gibi a- alacakmış gibi oluyor. Ve o düşünceleri, o düşüncelere hayatının geri kalanında daha az karşılaşacaksın o düşüncelerle. Şimdi bir R E M hızlıca sürekli bir şeyler oluyor R E M'de. Sürekli bir eylem oluyor. O eylem geliyor dikkatine, bir şeyler oluyor. Hard diskte bir şey, bir veriyi kaydediyorsun, eylemi kaydediyorsun falan filan. Düşünceyi kaydediyorsun. Artık ya çok zor aklına gelir. Ama tabii bir kere yaptın mı olacak şey de değil. Tek alış güzel e, olarak alışkanlık haline getirmek lazım bu kayıt defteri tutmayı. Düşünce kayıt defteri diyelim biz. Böylece aklına gereksiz gereksiz düşüncelerin gelmesini engellersin. Böylece de depresyondan kurtulsun. Ben ki böyle kurtulmuştum. Zihni temizlemek en önemlisi. Bir depresyondan kurtulmak için. Meditasyon, kayıt defteri e, en önemli iki alışkanlıktı. Aynı zamanda hem güzel, e, iyi hayal kurma, yani böyle sana iyi olayların olmasını falan hayal etme. Bir de ama bunu şey sonra yapın. İyileştiğinizden emin olduktan sonra kötü hayal etme. Kötü hayal etme niye? Çünkü hayat aslında hayat gerçekten tabii her şey olabilir. Bunu göz önünde bulundurmanız için kötü hayal kurma mesela. Ee, mesela hiç paran kalmadığını, e, yani işte iflas ettiğini düşünürsün, düşünürsün falan filan. Hayatta her şeye hazır olmak da lazım çünkü. Böyle düşünerek de öyle bir durum olursa ileride onu stoik bir şekilde karşılarsın ve yoluna doğru şekilde devam edersin. Yani bir daha depresyona girmezsin. Neyse, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz.